Evet, Türkiye'nin en genç Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Türkiye Kent Konseyleri Gençlik Meclisleri ile beraber Türkiye'nin her yerinden gençle Ulu Önder Atatürk'ümüzün kurtuluş mücadelesine yoluna çıktığı, Dumlupınar'a yolculuk yaptığı zafer yürüyüşünün aynısını yapıyoruz. Zafer trenimize herkesin bilet almasını istiyoruz. İnternet sitesinden e, takip edebilirler, hashtaglerden takip edebilirler. E, biz Cumhuriyetimizin ilelebet devam edeceğini gençlerin bu coşkusundan anlıyoruz. E, ve e, o gün bize Cumhuriyet'e emanet eden e, Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına şükranlarımızı, minnettarlığımızı ifade etmek istiyoruz. Bu onun simgesi.